Ve Cufra'daki son durum ele alınacak. Türkiye özellikle son dönemde Libya'daki gelişmelere dair sessizliğini korumasıyla dikkat çekti. Görüşmede Ulusal Mutabakat Hükümeti içindeki çatlakların da gündeme gelmesi bekleniyor. Bir canlı bağlantıyla devam edeceğiz. Değerli izleyenler, iki oturum yapılacak olan KPSS birazdan başlayacak. Sınav öncesi ve sınav sırasında hangi tedbirler alındı buna bakacağız ve son durumu İhlas Haber Ajansı muhabiri İrfan Çalışkan'dan alacağız. İrfan Çalışkan, neler paylaşacaksın, elinde hangi bilgiler var?
Evren Aydın, Ankara'da KPSS'nin nabzını tutmaya başladık diyelim. Saat 10 itibariyle adaylar için sınav kapıları kapanmış olacak ve 10.15'te de sınav başlayacak diyelim. Kamu personeli seçme sınavı dediğimiz gibi dakikalar içerisinde başlayacak. KPSS bu yıl pandemi nedeniyle ertelenmişti ve bugün itibariyle KPSS 2 oturum olacak şekilde gerçekleştiriliyor. ÖSYM tarafından 81 il merkezi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa'da olmak üzere 95 sınav noktasında yapılacak bu sınav. Dediğimiz gibi KPSS maratonu genel kültür ve genel yetenek ve eğitim bilimleri oturumlarıyla sabah öğleden sonra olmak üzere iki oturum şeklinde gerçekleştirilecek ve alan bilgisi sınavı ise haftaya yapılacak. KPSS lisans sınavı saat kaçta başlayacak, kaç dakika sürecek, ne zaman bitecek gibi konuları, soruların da cevaplarını verelim hemen isterseniz. Genel kültür ve genel yetenekten oluşan sabah oturumu 15 dakika sonra başlayacak. Yani saat 10.15'te başlayacak ve bu oturumda adaylara 120 soru yöneltilecek ve 130 dakika sürecek. Eğitim bilimleri oturumu ise öğleden sonra saat 14.45'te başlayacak ve adaylara 100 dakika süre verilecek, 80 soru yöneltilecek. Sınavın sabah oturumunda dediğimiz gibi saat 10 itibariyle kapılar şu an itibariyle kapatıldı ve öğleden sonraki oturumda da 14.30 itibariyle kapılar adaylara kapatılmış olacak. ÖSYM tarafından 2 adet kurşun kalem, silgi, kalem tıraş ve peçete bulunan kutularda adaylara dağıtılacak. Adaylar sınav salonlarına gelirken sınav giriş belgelerinin yanı sıra sağlık durumlarını gösteren HES kodlarını da bulunduruyorlar. Bu HES kodlarını görevlilere ibraz ederek geçiyorlar. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın bir açıklaması olmuştu adaylara ve sınava ilişkin tedbirler çerçevesinde sosyal medya hesabı üzerinden gerçekleştirmişti Fahrettin Koca o açıklamasını ve açıklamada KPSS'ye girecek genç arkadaşlarım heyecanınız tedbiri elden bırakmaya yol açmasın, hayalleriniz gölgelenmesin, hepinize başarılar diliyorum ifadesini kullanmıştı. Şu an itibariyle adaylar sınav salonlarına girdi ve yerleştiler ve Aile bireyleri, sınava giren vatandaşlarımızın aile bireyleri de hemen sınav merkezlerinin önünde toplanmış durumdalar. Kameraman arkadaşım Emre Yüzügüldü de sizlere gösteriyor. Tabii ailesi olmayıp da daha gurbette kalan ve burada tek yaşayan vatandaşlarımız da emanet noktasına kendi kişisel eşyalarını bıraktılar. Burada emanetçiler kişisel eşyalara sahip çıkıyorlar. Çünkü sınav salonu içerisine belirlenen kurallar dahilinde cep telefonu, kimlik gibi, cep telefonu, özel kimlik gibi, daha doğrusu kol saati gibi dijital materyaller, kulaklık gibi, bilezik, kolye gibi unsurların da alınmadığını bildiğimiz için burada kurulan standta, emanet standında bırakarak içeri girdiler. Dediğimiz gibi memur olma hayali kuran yüz binlerce kişinin kendileri için belirlenen sınırlı kontenjanda, sınırlı kontenjanlardan birisine yerleşebilmek için ter dökecek diyelim. Biz de dediğimiz gibi KPSS heyecanını an be an takip ediyoruz. Sözü yeniden merkeze bırakalım.
Hafta sonu haberleri tüm hızıyla devam ediyor. Değerli izleyenler, koronavirüs sürecinde kahramanca çalışan sağlık personeline yönelik yeni düzenlemeler var. Sağlık çalışanlarına 3 ay ek ödeme yapılacak. Ayrıca koronaya yakalanan personelin çalışamadığı günlerde mesaiden sayılacak.
Her biri gece gündüz çalıştı. Başkalarının hayatını kurtarmak için kendi sağlıklarını ortaya koydular. Koronavirüs sürecinde fedakar sağlık çalışanları için yeni düzenlemeler yapıldı.